Evet, merhabalar arkadaşlar. Ee, Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edelim bugün. Ee, en son ne yapmıştık? Evimizi yapmıştık. Neden F P S bu kadar az? Ha, tamam. Kontrolleri unutmuşum ya. Minecraft bayağıdır girmiyorum. Ee, sesim az geliyor olabilir. Ha, tamam. Şu an iyidir. Umarım. Umuyorum. Ummaktayım. En son evimizi yapıyorduk. Ev böyle kalmış. Kum kazalım ev için. Ee, e, dediğim gibi en son şey videosu atmıştım. Ee, FIFA videosu. FIFA videosunda artık her şeyi bitirdik. FIFA belki oyuncu kariyeri gelir. Onun dışında gelmez. Ee, C S videolarına tekrardan başlayacağız. Ekibi tekrar toplamamız gerekiyor sadece. C S'yi hallettim yoksa. Ha, tabii e, eskilerden birkaç dostu da getirebilirim videolara. Ne kadar az bir ihtimal de olsa. Neden olmasın? Beni kıracaklarını pek düşünmüyorum. Ya da beni kıracağını düşünmüyorum. On, o kadar geçmişimiz var yani, değil mi? İnsan bir şey yapar. Bu arada eskiler neymiş öyle ya. Eski videoları arada izliyorum da. Yani nasıl katla yani nasıl desem ki, çok çocuğuz. Her şeyi söylüyoruz. İşte kanka bunu yaptım. Ee, aa yok oldu falan filan böyle her şey. Aklınıza gel ilk aklınıza gelen her şeyi söylüyoruz. Düşünme yok tabii. Kaçma. Heh, tamam. Oh. Şaka maka harbiden büyüdük. Aa, şurada iki üç ay sonra on sekiz oluyorum. Güzel miydi çocukluk zamanları? Çok güzeldi.
Hayatın hayat daha yeni başlıyor. Bunu bilmek üzüyor ya insanı. Her ne kadar yani çocukken ne kadar büyümek istesem de bilemedim. Hiç istemediğim bir şey. Bu zamanları özleyeceğim. Okul bitti bir defa. Lise ortamı çok güzeldi. Hayatımın en güzel yılları. Ya Allah kahretsin. Ha. Hayatımın en güzel yılları on ikinci sınıftı ya. Evet. on bir ve on iki çok güzeldi. Birinci sıraya on ikiyi koyarım. İkinci sıraya on biri koyarım. Üçüncü sıraya da onu koyarım. Okulda öyleydi. Dördüncü sıraya da sekizi koyarım. Şaka maka büyüdük. Q'ya bastım yanlışlıkla. Şimdi şöyle. Şunlardan birkaç tanesini çevirelim. Şuraları kapatalım. Daha iyi bir ev yapacağım. Şimdilik bu yet bu yeter herhalde. Öyle düşünüyorum. Onun dışında onun dışında tekrardan serilerimize devam edeceğiz. Ee, ne çekebiliriz? T F iki bu. Ya düzelmiş diyorlar. T F iki çekebiliriz. Team Fortress. Başka ne çekebiliriz? C S, C S'lere devam. Overwatch'a devam edebiliriz. Overwatch doğru güzel oluyor. E- eğleniyorum ben açıkçası çekerken. Normalde FIFA videolarında çok kanser olduğum için bıraktım ya. Yani hem izlenmiyordu hem de ben e, yani zevk alarak çekmiyordum FIFA videolarını. Bazen çok güzel oluyordu ama bazen de hmm, yok, çok kanser ediyordu. Ben neden hala odun topluyorum bilmiyorum. Ama olsun, odun lazım olur. Sandığımız yok hala sonuçta.
Ondan sonra Farming Simulator belki gelir. Stardew Valley gelebilir. Mert'le öyle bir planımız var. Ee, G T A gelebilir. Sefa ile belki olabilir. Sefa'yı siz tanıyor musunuz bilmiyorum ama daha önce videolar gelmiş mi? Ha, gelmişti evet. Ee, onun dışında başka ki- başka ne olabilir? İsterseniz hikaye oyunlar çekeriz yani. G T A beş G T A beş olur, R D R iki olur. Ama klasik serilerden gitmek her zaman daha iyi. Bu arada C S videoları cidden fena izlenmiyor. <laughs> C S'ye devam edebilirim. Çünkü C S'yi çok fazla seven insan var. Bizim ekipte açıkçası kafa bir ekip. <laughs> üç tane daha lazım. üç tane daha kum kazalım. Yedekte dursun. Artık kapıyı kullanmak durumunda kalacağım. Of ya. <laughs> Ne demek kapıyı kullanmak durumunda kalacağım ya. Neyse. Şimdi her şeyi yapıştır buraya öncelikle. Gel. Hoppala. Şimdi madene doğru bir giriş yapalım. Ev nasıl? Fena da değil ya. Çok salakça bir görünüm, görünüme sahip ama mağara şu an bulamam. O yüzden kendim kazacağım. Direkt taşlardan geldi. Bu neydi ya? Diorit miydi? Yok. Diorit beyazdı sanki. Bu ne? Bu granit. Önümü göremiyorum. Allah kahretsin. Yukarı çıkalım. Bir odun kömürü yapmamız lazım. Odun kömüründen de meşale.
Şöyle on üç tane yapalım ya. Ne olacak? Tamam, güzel. Bu ilkini ev, ev için kullanalım. E- Evde ışık olsun. Gayet güzel. Evet, aşağı doğru inebiliriz şimdi. Işığımız olduğu sürece hiçbir sorun yok. Eskiden şöyle bir taktik vardı değil mi? Üçgen şey böyle merdiven şeklinde iniyorduk. Böyle daha iyiydi. Vay be eski anılar. Nereden nereye geldik? Ee, şey de yapacağız bu arada. Multiplayer Survivor'da yapacağız. Ya da ne bileyim Bed Wars falan filan da olacak ama şimdi değil. Ben de genelde videoları e, gece saatlerinde çektiğim için kimseyi bulamıyorum bu saatte. Bu saatte kimse olmuyor. Açık. Kömürden başka ne yapılır ki? Odun kömüründen. Meşale. Gereksiz bir dünya. Şöyle etrafa da koyalım da gece sorun çıkartmayalım. Çıkmasın. Evimin etrafında creeper doğmasını istemem. Bol keseden meşale bulunca erkekler.
Ama buralarda çok çıkar. Tamam. Ankaragücü'nün finalinde ne sinir oldum ya. O final maçında abo. Örümcek sesi. Bu da demek oluyor ki mağara var yakında. Kömür. Oo, bir kömür damarı bulmamız iyi oldu. Su mu? Peki. Şöyle yapalım. Tamam. Şu tarafa kazmaya devam edelim. Kazmamız da bitiyor yavaştan. Şimdi evet, mağaraya geldik. Ama toprak var mıydı ya? Şey, odun. Odun da yok ki yanımda. Yukarı çıkacağız. Of ya, hiç sevmem de. Akşam mı oluyor? Akşam oluyor galiba. Bir hava gidik. Aynen. Akşam oluyor. Zzz, zzz, zzz. Tamam. Diu, diu, diu. Ee, çubukları al. Odunları al. Taşları al. Tamam. Herhangi bir durumda crafting te- ama şey, çubuk yok.
Son vurmaktan nefret ediyorum ya. Şunlardan mı kırsam? Ha, demir. Demir. Bir demir daha. Yapma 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 yapma. Haydi. Haydi. Çok iyi. Haydi devam. Kupuru. Kupuru boş ver. Gel bakalım. Devam. İskelet çıkmadı sürece sorun yok. Ama orada iskelet gördüm galiba. Orada iskelet var. Ben oraya gitmem. Ya da üzerine rush atacağım. Tamam. Rush attık. Güzel. Abo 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 abo. Dön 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 dön. Dön, acil dön. Eve dönmemiz lazım. Yemek yok. Yemek yok. <laughs> Yanımızda yemek yok. Biz salak mıyız? Niye yemek almadık? Vallahi yanımıza yemek almadık salak gibi. Var mı lan? Yok işte, değil mi? Aynen yok. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun ya. Kusura bakmayın, bu aralar pek şeyim yok. Ee, oyun girecek ya da oyun oynayacak bir durumum yok. Ee, ya benlik bir durum. Kusura bakmayın. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.